Sizi Kim Yönetiyor da bu sefer dünya dengelerinin jeopolitik etkileşimleriyle değil, aşkla iştigal edeceğiz. Ama savaş da işin içine girecek biraz. Cinsiyetler arası savaş. Sizi kim yönetiyor diye değil de sizin reisiniz kim diye sorsak, yakın zaman öncesine kadar Türkiye'de medeni kanunda ayan beyan yazıyordu. Türkiye'de ailenin reisi erkekti. Son reformlar bu testosteron kokusunu yasalardan sildi çıkardı ama ne ne kadar değişti. Gelin egemenlik denkleminin ters yüz edildiği bir diyara. Çin'in güneybatısında yer alan ücra bir köye uzanalım. Mosuo halkında farklı olan ailede kadınların reis sayılmasıyla da bitmiyor, bildiğimiz anlamıyla evlilik kurumuna da burun kıvıran Mosuo kadınları aşkı da çok daha farklı yaşamayı yeğliyor. Lugu Gölü kıyısında şarkı söyleyen Mosuo kadınları gelenek icabı çevre köylerdeki erkeklerin dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Güneybatı Çin'in yüksek yaylalarında Sichuan bölgesi ile Yunnan arasındaki sınırdayız. En az bin beş yüz yıldır bu yörede kadınlar reis, her işi onlar çekip çeviriyorlar. Evlenme diye bir adetleri yok. Kadın ve erkek ayrı ayrı. Kendi ailelerinin, anne babalarının yanında yaşıyorlar. Gece bir kadının yanında kalan erkek, sabah kahvaltısından önce pılını pırtısını toplayıp ayrılmak zorunda. Doğan çocuklar üzerinde hiçbir söz hakkı yok erkeğin. Dağlarla dış dünyadan ayrı düşen Mosuo halkı yüzyıllardır bu yaşam tarzını sürdüre gelmiş. yetmiş yıl önce dışarıdan gezginlerin keşfiyle Mosuo halkının da varlığı bilinir oluyor. Şu sıralarda ekonomisi hızla büyüyen Çin'in turizm sektöründeki girişimcileri göl kıyısında bir cennete benzeyen bu yöreyi basit bir tarımcılıktan çekip çıkartıyor, otellerle dolduruyorlar. Öyle ki yılda üç yüz bin ziyaretçi çeken bölgede Mosuo kadınlarının şarkıları da erkeklere kur yapmanın yanı sıra artık biraz turist atraksiyonu olmuş. Pembeden mora, kırmızıdan maviye rengarenk giyinen Mosuo kadınları genelde hallerinden memnun görünüyor. kırk iki yaşındaki Zashi Zuma, doksanların sonuna kadar tarlada çapa sallayıp kıt kanaat geçindiği günlerin artık geride kalmasından mutlu.
以前嘛，你想像我们这代想读书都读不起了，没有这个经济条件。现在嘛，娃娃。
Geçmişte okula gitmek istesen bile bunun için yeterli paran yoktu. Oysa şimdi durum değişti. Üniversiteye giden çocuklarımız var. Yaşam koşullarımız iyileşiyor.
Lugu Gölü ve çevresini görmek için neden çok? Gök mavisi gölü çevreleyen yemyeşil ormanlar, Çin'in betondan kentlerinin aksine Tibet usulü balkonları ve kafesli pencereleri olan ahşap evler bir mıknatıs gibi ziyaretçi çekiyor ve elbette Moso halkını görmek için de geliyor gelenler. Ya erkekler? Ruhun Zaşiçili kırk yaşlarında bir Moso. Yaklaşık üç bin nüfusu olan Luo Shui beldesinden bu erkeğe soruyoruz. Buraları kim yönetiyor? Kadınlar mı, erkekler mi?
摩梭是 <clears throat> 摩梭女性的这个地位相当高了嘛，因为摩梭女性
Moso kadınlarının toplumdaki yeri çok yüksektir. Diğer etnik grupların kadınlarına kıyasla çok farklıdır konumları. Ailevi işlevlerin tümünden Moso kadınları mesuldür. Ve her şeyden önemlisi sülalenin devamını belirleyen onlardır. Miras hakkına da sadece kadınlar sahiptir.
Geleneklere göre çocuklar anne tarafının ailesi tarafından yetiştirilirken e, babaya pek bir iş düşmüyor bu konuda. Hala geçerli mi bu?
啊，基本上就是跟以前的这个概念了，呃，基本上都由他母亲和他家舅舅这些来负担。
Evet, geleneklerimizi hala sürdürüyoruz.
那现在
Normalde çocuklar anneleri ve dayıları tarafından büyütülür. Ama şu günlerde artık mali konularda sorumluluğu paylaşmayı yeğleyenler var. Eğer bir adam kendi çocuklarının yetiştirilmesine katkıda bulunmak istiyorsa, kadınlar buna razı oluyor artık. Ama eğer bir erkek böyle bir şeye yanaşmazsa, çocuğun annesi ve anne tarafındaki akrabaları bunu hiç sorun etmezler.
Ruhun Zaşi Çili'den ayrılıp ailesinin reisiyle yani kız kardeşi Kao Swan Fang'la konuşalım ya da Moso dilindeki adıyla Dabu ile yani ailenin başındaki kadınla. Yakın zamana dek hayvancılıkla uğraşan bu ailenin çiftliği artık altmış odalı bir motel olarak iş yapıyor. Dabu'nun da anlattığı gibi Mosolar büyük evlerde yaşamaya alışkın.
小的时候是大概我们家有三三十二个的时候，后面人太多了以后就分掉。
Benim çocukluğumda bizim evde otuz iki kişi birlikte yaşardık. Daha sonra baktık ki çok kalabalık oldu, iki ayrı eve taşındık. O günden beridir benim ailemde on üç kişi birlikte oturuyoruz. Ben, annem, teyzelerim, dayılarım ve erkek kardeşlerimle birlikte. Dört erkek kardeşim var. Biri abim, diğerleri ise küçük kardeşlerim.
Peki Dabu olmanın getirdiği sorumluluk nedir bir kadına?
大伯啊，大伯嘛主要管这个这个家庭里面的，什么哎呀，反正什么都在管。
Dabu ailenin kazandığı paranın tümünden sorumludur. Bütün para ona verilir ve bununla da kalmaz tabii. Bir sürü ufak tefek işten ve büyük kararlardan da o sorumludur. Bir anlamda son söz ona aittir.
Ve Kao Suan Fang'ın da hatırlattığı gibi Dabuluk anadan kıza geçen bir ünvan.
这还是我母亲还在呢，我哎主要还是很多事情，我妈妈是喜
Benim annem hala hayatta ve Dabu ünvanı aslında onun hakkı. Ama elini eteğini dünyevi işlerden çekti. Artık bütün gününü Budizmle dualar okuyarak geçiriyor. Bu yüzden kızı olarak Dabu görevini ben devraldım. Fakat bütün kararları tek başıma alıyor değilim. Erkek kardeşlerimle, dayılarımla oturur konuşurum.
Aynı evde kalan ailenin dabusundan çok daha yaşlı başlı bir adamla da söyleştik. yetmiş dört yaşındaki dayı Yeşi Zultim, Tibet, Hindistan ve İngiltere'de uzun yıllar yurt dışında kaldıktan sonra baba ocağına geri dönmüş. Kadınların Moso toplumundaki yeri hakkında ne düşünüyor?
Um, women is most hard work in
Moso halkının kadınları daha çalışkandır. Çalışırlar ve yüzleri hiç asılmaz. Hep gülümserler, mutludurlar.
Peki erkeklere düşen görev ne?
men is going to be chop wood some people, and some people going to business.
Erkekler odun kesmeye gider. Kimileri köyün dışında bir iş bulmuştur, orada çalışır. Ya da diğer köylerle alışveriş yapar. Tuz bulmak zordur bizim oralarda. Tuz satın almaya gider erkekler. Bazıları ise Çin'in bir yerine gider, orada iş kurmak, çalışmak için. Günlerce, haftalarca ya da bazen aylarca köylerine geri dönmezler.
Antropologlar Çin'in bu ücra köşesine hakim olan anaerkil toplum yapısını buna bağlıyorlar. Erkeklerin İpek Yolu boyunca ticaret yaptığı ya da Budist derviş olduğu asırlar boyunca yavaş yavaş balıkçılık ve çiftçilikle ev geçindiren kadınlar dört nesli bir arada tutan ailelerin başını çekmeye başlıyorlar. Moso halkı eğlenmeyi seven bir halk ama evlenmeyi değil. Moso kadınları ziyaretçi evliliği diye adlandırılan türden beraberliklere özendirilen, e, klasik anlamda hayat boyu karı koca kalınmasını biraz hor gören bir kültür yapısına sahip. Ziyaretçi evliliği ne mi? Kadınların seçtiği bir erkek, tabii gönlü olursa akşam o kadınla birlikte olabiliyor. Ama sabah erkenden kendi annesinin evine geri dönmek koşuluyla. Geceleri dışarıda ateşler yakıp yiyip içen Moso kadın ve erkekleri için buluşup tanışma fırsatı çok. Fakat sabah akşam birlikte yaşamak onlara göre değil. İşte bu gece eğlentilerinden birinde on dokuz yaşındaki Heiji ve on yedi yaşındaki sevgilisi Bima Kizu bize aşk ve evlilik ilişkilerini nasıl gördüklerini anlattılar.
平时就是白天，比如像骑马，就是划船，还有就是干生产。
Birbirimizi gündüz saatlerinde görecek vaktimiz çok oluyor. At üzerinde gezerken ya da gölde kürek çekerken. Bazen tarlada karşılaşırız ama akşamları da buluşuruz tabii şarkı söyleyip dans ederken.
Sevginizi nasıl açıyorsunuz birbirinize?
嗯，一般呢就是首先就认识。
以后呢，两个人首先要培养感情嘛，培养感情。
Şarkılar söyledik, birbirimize şarkılarla seslendik yani. Daha sonra elini elime alıp avucunun içine dokundum.
Bir kız beni beğenirse avucumun içine parmağıyla dokunur. Ben de eğer onu beğendiysem aynısını yaparım. Eğer hoşlanmadıysam o zaman bir karşılık vermeden yürür giderim.
Birbirimizle tanışıp aramızda duyguların geliştiğini görünce Moso usulü evlenmeye karar verdik. Ziyaretçi evliliği deriz biz buna ya da dost evliliği. Gece beni ziyarete geldiği zaman yanlışlıkla başkasının odasına girmesin diye aramızda gizli bir kodla anlaşıyoruz.
Ayrı köylerde yaşıyoruz. O yüzden ben ziyarete gittiğim vakit yanımda hep bir fener taşırım. Geceliğin yolunu başka türlü bulamazsın. Bir de erkekler yanlarında hep bir kemik taşır. Köpekler havlamasın diye. Ziyaretçi evliliği yaptığın vakit kızın evine arka kapıdan girmek zorundasındır. Ya da odasının penceresine tırmanırsın. Moso halkı köpeğini arka kapıya bağlar. Kızın odasına girdiğin zaman pencerenin dışarısına şapkanı asarsın. Bu adettendir. İçeride bir erkek var, kimse rahatsız etmesin anlamına gelir.
Moso usulü olmayan evliliklerde bir yastıkta kocayan ya da buna niyet eden, bunun hayalini kuran çiftler bu dünyada çoğunlukta ama. E, televizyon seyrederken örneğin aşk filmlerini nasıl izliyorlar?
O aşk hikayelerini seyrettiğimiz zaman hiç de iyi olmadıklarını düşünüyoruz. Bize göre Moso usulü evlenmek çok daha güzel. Bir kere ziyaretçi evliliğinde erkeklerin üzerine düşen sorumluluk çok az. Sevdiğin kadını sadece geceleri görüyorsun. Bundan daha iyi olur mu? Kadın da erkek de görüştükleri vaktin keyfini çıkarmaya bakıyor. O yüzden kavga dırdır etmiyor hiç kimse. Oysa televizyonlarda izlediğimiz evliliklerde bir kadın ve erkek karı koca olmaya karar verip sabah akşam aynı evde yaşıyor. Sonra onlara çocukları da katılıyor. Birlikte çok fazla zaman geçiriyorlar. Özgürlüğünü seven insanlarız biz. Bize ziyaretçi evliliği uyar.
Televizyonda ben de izliyorum. Çin'in diğer yerlerinde resmi evlilik yapıyor çiftler. Bizde ise durum farklı. Bence her iki adetin de kendine göre hem iyi hem kötü yanları var. Diğerleri birbirine aşık oldu mu bütün vakitlerini birlikte geçirme şansına sahip. Oysa bizler Moso halkı birlikte olmaya daha az vakit ayırabiliyoruz. Sadece geceleri görüşülüyor. Ama bizim usulün iyi yönlerine gelince bir kere her şeyden önce kaynana sorunun olmuyor. Ziyaretçi evliliklerinde kocanın annesiyle babasıyla uğraşmak zorunda değilsin. Oysa Çin'in diğer bölgelerinde evli çiftlerde görüyoruz. Kayınvalide, kayınpeder sorunu diye bir şey var.
Heiji ve Bima Kizu'ya son bir soru. Moso halkı saf bir aşk yaşadığından böbürlenmesini seven bir halk olarak biliniyor Çin'de. E, nedir aşkın saf olması? Bima Kizu'nun verdiği yanıt.
Biz aşık olduk mu bunu dosdoğru söylüyor ve belli ediyoruz. Bizim yaşadığımız aşka hiç kimse hiçbir şey aracı olmaz. Her şey gönülden gelir. Karşındakinin ailesi kimmiş, nereden geliyormuş, eline ne kadar para geçiyormuş. Bu tip şeylere ehemmiyet verilmez. Karşındaki erkeği beğendin mi gider ona söylersin. Sevenler birlikte olur. Bu kadar basit. Ne kızın ne de erkeğin ailesi ses çıkarır. Bu açıdan biz Çin'in diğer etnik gruplarından çok farklıyız. Onlar arasında birbirine deli gibi aşık olduğu halde bir araya gelemeyen bir sürü insan var.
Ama Moso halkının göğsünü kabartan bu safiyet ve kadınların çok daha farklı konumdaki yeri hep böyle devam edecek mi? Moso kadın ve erkekleri yüzyıllarca dünyanın geri kalanından kopuk yaşadıkları için kendilerine has adetlerini sürdüre gelmiş. Oysa şimdi turizmden ekmek kazanan hem de Çin standartlarına göre iyi para kazanmaya başlayan ve dünyaya giderek daha çok açılan bu halk ne yönde değişecek? on dokuz yaşındaki Songlong Zuma kültürlerine sahip çıkacaklarını söylüyor.
嗯，一般就是电视场面那些，就是像比如汉族的那些，就是谈恋爱那些。
Dışarıya okumaya gidenler var aramızda. Belki bazıları ileride geri dönmeyecek, gittikleri yerde kalacak. Ama şimdilik çoğunun geri gelmek isteyeceğini ve kültürümüzün devam edeceğini düşünüyorum.
Programımızın başında konuştuğumuz aile reisi kadın Dabu unvanını taşıyan Ka Suan Fang ise endişeler taşımıyor değil. Giderek daha çok Moso kadınının dışarıdan erkeklerle evlenmesi ona göre bir kültür tehdidi. Bir diğeri ise medya organlarının artan hakimiyeti.
我是担心呢，现在你看又有外面的文化，
Ben endişeliyim. Moso halkının adetlerini değiştirmek zordur zor olmasına ama televizyon ve internetle diğer kültürlerin etkisi altına girilirse Moso halkının da değişmesi ihtimal dışı değil.
Bir Dabu'nun Çin'in güneybatısından aile reisi bir kadının kaygıları ve bir kültürün belirsiz geleceğiyle sizi kim yönetiyor diye soruyor ve dizimizin bu akşamki bölümünü burada noktalıyoruz.